Gel.
Tamam.
Hadi bakalım, koy motorunun önüne. İşte gidiyoruz. Anneciğim bu yol biraz taşlıklı değil mi? <laughs> Burada nasıl süreceksin? Bu yol taşlı taşlı. Sür bakalım. Çocuklar nasıl sürecek İlayda şimdi?
Ben buradan gideyim.
Hadi git bakalım, yürü motorunu. Evet, hızlı bir şekilde motorumuzu çekiyoruz. Bakıyorum, gölün orada kazlar var çocuklar. Bakın, onlara yetişmemiz lazım şimdi, gitmeden onlar. Hemen yetişelim. Hadi bakalım. Evet, duyduk ki kazlar çok acıkmış. Biz ekmeklerimizi elimize aldık. Şimdi onları beslemeye gidiyoruz. Hadi bakalım, hızlı hızlı gidelim hemen. Onlar kaçmadan biz yakalayalım onları. Koş anneciğim koş, oradalar bak. Çocuklar bakın oradalar, bizi bekliyorlar. Koş koş koş, sen koş. Koş bakalım, git onların yanına, ben geldim de hemen haber ver. Hadi koşarak git bakalım. Koş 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 koş. Size ne getirdim de. Ay bir sürü. İnanmıyorum ne kadar çoklar. Dikkat et, sakın suyun içine düşmeyelim. Gel buraya gel. <coughs> Hiçbir şey olmaz. Şurada yakınlar. Aa, Eylül motorun suya düşecek. Motorun suya gidiyor. Koş. Yakala motorunu, gel. Gel hemen. Yakala. <laughs> Motorunu yakala. İnanmıyorum çocuklar. Motorumuz suya gidiyor. Yakalayın onu. Çabuk çek arkasından. Çabuk çek, kurtar onu. <coughs> Çek hızlı bir şekilde. Çek çek çek. Geriye doğru, sakın sen düşme motorla beraber. Gelin buraya. Biraz, geliyorlar, ekmek atıyoruz biz. Biraz yakına atalım. At bakalım hadi ekmeklerini. Motorunu ben aldım, şöyle kenara geçirdim.
Ben anneme vereceğim.
At bakalım hadi. Geliyorlar, bak bak geliyorlar. Nasıl geliyorlar? At şuraya. Hemen geliyorlar. At bakalım anneciğim, ver bakalım birazcık da bana. Siz acıktınız mı bakalım? Ver bakalım. Biraz da ben atayım da onlar belki biraz görmek istiyorlardır. Göremiyorlardır. Nereye gidiyorsunuz? Aa, gelmiyorlar. Çok üzgünüm. Nereye? <laughs> Size biz bir sürü ekmek getirmiştik.
Anne.
Aa, görmüyorlar işte, bak biraz uzağa atmamız gerek demek ki. Biraz uzağa at anneciğim. At at hızlı bir şekilde. Hadi bakalım, bak bak bak, at. At gelsinler. Gelin burada, gelin. Bakın Eylül sizin için getirdi. Gelin hemen. Biraz daha mı uzağa atsak acaba? Biraz daha şöyle atsak. Arkadaşlar ekmeklerimiz burada. Anneciğim buraya mı düşürdün? At bakalım. At onu hızlı bir şekilde at bakalım. Şöyle atalım bakalım. Gelin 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 gelin.
Anne attım.
İyi yaptın anneciğim. Çok güzel yaptın. Attın mı?
Ay ne güzel oldu.
Şunu ben attım.
Onu sen attın ama daha görmediler. Yeni yeni bak geliyorlar almaya. Ördeklerin yanına bir gidelim bakalım.
Anne
Ördekçik. Ördekçik. Aa, yakına gelen bir ördek var. Evet bak tam Eylül senin önüne attı ekmeği. Harikasın. Aferin anneciğim, atmaya devam et. Bak ne kadar acıkmış ya karnı. Siz acıktınız mı? Biz sizin acıktığınızı duyduk.
şurada var.
Evet bak şurada da var.
Şurada var.
Al onu hemen. Söyle anneciğim yerleri. Nerede var?
Şurada var.
Şurada da var. Hadi gelin hemen. Çabuk yetişin, hızlı olun. Bak orada da var. Geliyorlar. Ördekler yiyorlar şimdi. Ekmeklerini Eylül ördekleri beslemeye geldi. Birazdan da biz motorumuzla skuterimizi süreceğiz. İkisini de getirdik. Ama az önce motorumuz suya düşüyordu. İnanmıyorum, nasıl bir anda kaydı.
Onlar da benim motorumu yiyecek.
Anlamadık. Motorunu mu yiyecekler? Baksana buraya kadar geldiler. Keşke biraz dışına çıksa. Onu sevsek biz de, öyle değil mi? Ne kadar güzel renkleri var.
Ama onlar bize kalksasa.
Ah.
Baba.
Evet, bitti mi ekmeklerimiz? Ekmek kaldı mı burada?
Hadi bence.
Hadi at bakalım hızlı bir şekilde. Gitmişler ama. Hızlı bir şekilde at. Biraz yakına atıyorsun anneciğim.
Ama uçuyor bunlar.
Rüzgardan biraz uçuyor olabilir de senin hızlı. Bak bak geliyorlar geliyorlar. At hızlı bir şekilde. At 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 at. At hadi hadi. At, bak bak. Bak gördü mü? Gördü işte, bak geliyor ama geri döndü. At bakalım.
Susamışlar.
Ne olmuş anne?
Susamışlar.
Susamışlar.
Evet.
O yüzden mi gelmiyorlar ekmekleri yemeye? Aa, susadınız mı siz? Ama zaten suyun içinde değiller mi bunlar? Çok komik. İstediklerinde su içebilirler. Susadınız mı siz? Ah bak. Bak ne kadar geliyorlar. Keşke biraz yakına gelseniz, biraz da dışarı çıksanız da sizinle oynasak. Evet, hadi bakalım.
Şimdi onlar burada dedi.
Evet, hadi bakalım şimdi. Aa, onlar gidiyor arkadaşlarımız. Biz de şimdi motor süreceğiz. Hazır mısın?
Hadi gidelim. Ekmek var.
Tamam, bitir ekmeklerini çabuk. Hemen bitir ekmeklerini. Motor süreceğiz. Ben heyecanla bekliyorum sürmeyi.
Bir tanesi daha.
Aa, ne güzel. Yoksa mı?
Yiyelim.
Ay, bir kedicik gördük biz.
Pis olabilir anne.
Onu, evet pis olabilir ama onu da biz verdik. Mama da o da yemedi. Karnı tok galiba. Hadi koş. <coughs> Şimdi motor sürmeye.
Burada acaba yiyecek mi?
Bilmiyorum. Hadi gel bakalım. Koş bakalım şimdi. Koşarak git bakalım motorunun yanına. Koş. Hızlı bir şekilde. Şimdi biz motorumuzu sürmeye gidiyoruz. Hadi Eylül. Aa, Eylül skuterın kaçıyor. Ay, skuterımız kaçtı. Hemen yakaladım ben onu. Çabuk. Hadi sen de gel. Scooter bak gidiyor. Scooter nereye gidiyorsun? Dur, Eylül seni yakalayacaktı. Tek başına nasıl gidersin? Böyle gitmek olur mu? Eylül seni sürecekti. Hadi gel Eylül. Çabuk yakala skuterını. Skuterını yakala hemen. Scooter nereye kaçıyorsun?
Ben seni bekleyeceğim anneciğim de scooter seni beklemiyor. Gel hemen. Gel, scooter beklemiyor. Scooter kaçıyor. Çabuk hızlı gelmelisin. Scooter aşırı hızlı gidiyor şu an. Çabuk. Bak scooter'a yetişemiyorum. Çabuk hızlı gel. Hızlı gel. <coughs> Ah, yetiştik sonunda. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde scooter'la beraber gidin bakalım. O da seninle gelmek istiyormuş. Ay, Eylül geçiyor scooter'ı. Hadi. Hızlı bir şekilde o da seninle geliyor. Koş bakalım. Evet, Eylül motorunu sürüyor. Ben de scooter'ı yakaladım şu anda. Artık hiçbir yere kaçamaz. O benim elimde, motor da Eylül'de. Bütün araçlarını yakaladık değil mi anneciğim? Evet, hiçbir yere gidemezler şimdi. Scooter lütfen akıllı akıllı dur burada. Tuttum ben bunu, bırakmam artık. Yakaladım, o kendi kendine kaçamaz. Hadi bakalım. Ay, göl çok güzel görünüyor. Hava çok güzel çocuklar. Hadi bakalım. Sür güzelce. Önüne baksana. Acemi şoför müsün sen? Kaldırıma çıkıyordun.
Anne ama beni bekle, ben de.
Ama scooter benim elimde o kadar hızlı gidiyor ki ben onu tutamıyorum. Hızlı gitmem gerekiyor. Senin de hızlıca sürmen gerekiyor. Hadi bakalım. Ay Eylül, scooter'ı kaçırdım elimden. Yine gitmeye başladı o. Nasıl yapacağız? Çabuk onu yakalamamız lazım. Hızlı bir şekilde tut. Ah, neyse ki sen tuttun anneciğim onu. Hadi ikiniz beraber gelin bakalım. Sakın onu bırakma bak, scooter'ı bırakırsak kaçıyor. Onu bırakmamamız lazım. Yoksa nereye gider kim bilir. Hadi gelin bakalım birlikte. Motorunla sen. Yaramaz scooter, biz seni yakaladık işte.
Anne sen
Sen şimdi hiçbir yere kaçamazsın. Yakaladık, tutuyoruz. Eylül'ün babası seni tutuyor. Artık kaçamazsın. Eylül'ümle yürüyüşteyiz şimdi. Ay anneciğim, burası ne kadar güzel değil mi? Hava da çok güzel. Motorun nerede bu arada?
motoru
Ha, motorunuz orada. E peki scooter'ın nerede?
burada.
Scooter'ın nerede anneciğim?
Anne bilmiyorum.
Allah Allah, gel arayalım onu. Koş hızlı bir şekilde. Su var burada annem, suya düşmüş olmasın. Gel şu karşıdaki ağacın arkasına bakalım. Çocuklar şu ağacın arkasında mı acaba scooter? Koş anneciğim. Bak.
Burada buldum o zaman.
Aa, ileride bir başkasının motoru var ama bizim scooter'ımızı arıyoruz. Gel bakalım. Scooter, sen bu ağacın arkasında mısın?
Yok anne.
Anneciğim burada yok, ne yapacağız şimdi?
Sonra altına bakalım.
Altına bakalım, neredesin scooter? Nereye gittin?
Sen bakalım.
Koşalım, hızlı bir şekilde bakmamız lazım. <coughs> Scooter nereye gitti acaba? Suyun içine mi düştün yoksa? Hayır, suyun içinde de yokmuş. Gel bakalım biraz.
Anne.
Bak efendim anneciğim, ne oldu?
Burada.
Nerede? Aa, scooter kendini suya atıyor. Çabuk onu yetişmemiz lazım. Koş. Scooter suya düşmeden onu kurtarmamız lazım. Hadi hızlı bir şekilde gidelim. Evet.
Buradan değil.
Tamam hadi.
Scooter sakın kendini atma, biz seni kurtarmaya geliyoruz. Niye böyle bir şey yaptı acaba? Kesin bize şaka yapmak için yaptı. <laughs> Baksana nasıl göremedik biz bunu. Kendini de saklamış oraya. Ucu orada görünüyor ya.
Ben oturabilir miyim?
Anneciğim oturabilirsin de onu nasıl kurtaracağız? Onu sen çekmeye çalış. <laughs> Ha o kuş değil de skuter'ı çekelim gidiyor. Hadi bana yardım et, ben çekemiyorum tek başıma. Bana yardım etmen lazım. Çabuk çocuklar, skuter'ı kurtarmamız lazım. Hadi bakalım çek. Çek anneciğim. <laughs> Ay arkadaşlar Eylül <laughs> düşüyordu skuter'ı çekerken. Ay oh sonunda kurtardık skuter'ı. İnanmıyorum. Scooter sen ne yaptın? Kendini nereye attın? Bak motor ne kadar güzel akıllı bir şekilde duruyor. <coughs> Ama sen niye böyle yaramazlık yaptın ki? Ne yapıyorsun anneciğim, motorunu suya mı atacaksın? <laughs> Motor da mı gitsin suya? <coughs> İnanmıyorum, motor tamam, at bakayım nasıl gidecek merak ediyorum ben de. <laughs> Çocuklar Eylül motorunu suya atacak, inanmıyorum. Çok değişik bir şey yapıyor şu anda. At bakalım. Tamam at, bir şey olmaz. At bakalım nasıl gidecek. At bırak bakalım ne yapacak motor. Bırak. <laughs> Aha durdu öyle, gitmek istemiyor galiba. Gitmek istemiyor olabilir mi? Durdu öyle. Hadi yap bakalım. Ne yapmak istiyorsan yap bakalım. Nasıl gidecek motor? İn biraz aşağıya, biraz aşağıya. Arkadaşlar galiba Eylül scooter'ın kaybolmasından mutlu olmuş ki scooter... Ay kafam karıştı, konuşamıyorum. Motoru da gönderecek. Eylül, aa motorun gitti suya. Ne olacak şimdi onun?
Hadi bulalım anne.
Motoru. Anneciğim hadi gel bakalım. Şimdi ne sürelim? Motor mu sürelim, scooter mu sürelim?
Motor.
Hani buradaydı? Nereye gittiler?
Nerede?
Yine mi kayboldu bunlar? Allah Allah, nasıl bulacağız şimdi? Gene mi arayacağız bunları ya? Of, bunun ikisi neden böyle yapıyorlar ya? Bizi sürekli uğraştırıyorlar. Hiç <coughs> doğru düzgün motor falan süremedik.
Biraz da bakalım.
Bakalım buraya gelmiştik ama bakayım hiçbir yerde göremiyorum. Nereye çıktılar? Gel biraz bu taraf.
Anne biraz daha bakalım.
Şunun altında yok mu? Bunun altında diye düşünmüştüm. Nereye gittiniz ya siz? Motor ve scooter sürekli bizi uğraştırıyorsunuz. Anneciğim şuradan geçebilirsen geç bakalım. Şuradan geçmek ister misin? Şuradan geç de ara bakalım güzelce. <coughs> Nereye gittiler ya bunlar? O zaman gel bakalım, arayalım bakalım. Nereye gitti bunlar ya? Of bak bu sefer bulunca onlara kızacağız, tamam mı?
Onun içinde dondurma yoktu. O yüzden yemiyorum. Şimdi hava da soğuk.
Evet aşkım, soğukta zaten dondurma yenmez ama konumuzla bunun alakası ne çocuğum? Ya biz motorla scooter arıyoruz. Şu ağacın tepesinde mi acaba? Yok çocuklar, bu nereye gitti motor scooter? Bir türlü bulamıyorum.
Anne!
Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Aa Scooter sen buraya nasıl çıktın? Biz seni nasıl alacağız şimdi? Motor nerede peki? Nasıl, ne yaptınız siz?
Şurada.
Motor nerede? Gel bana motorun da yerini göster. Biz bunları nasıl kurtaracağız şimdi? Motor. Aa, inanmıyorum, motor buraya sen nasıl çıktın? Şaka gibisiniz anneciğim. Biz bunları nasıl alacağız? Hadi almaya çalış bakalım. Boyumuz da yetmiyor ama. <coughs> Çocuklar biz nasıl kurtaracağız şimdi bir motorla şeyi?
Ya ben bulabilirim anne.
Dur bakalım bir de ben deneyeyim. Alabilecek miyim? Ay ay çok dikenli, çok dikenli ama ah kurtardık. Gel önce şu motoru bir kızalım mı biz? Tamam. Gel bakalım hadi scooter'ını da bulalım. Hadi gel.
Bulmuştum.
Aa, onu da kurtaralım ağacın altından. Ağacın altı diyorum ya. Uf, bugün benim kafam iyicene karıştı. Nerelere çıkmışsın sen? Ben şimdi seni nasıl alacağım?
Ben de anne.
Yardımcı ol anneciğim, bana yardımcı ol. Ay, ay şuraya takıldı şimdi, nasıl indireceğim buradan? Yardımcı ol anneciğim. Ay hadi. Hadi bakalım dur.
Olmuyor.
Ha, oldu. Oldu, kurtardık. Sakın bir daha bizim yanımızdan ayrılmıyorsunuz, tamam mı? Başka hiçbir yere gittiğinizi görmeyeceğiz sizin.
Anne sıkıntı.
Evet sür bakalım hadi anneciğim, biraz da scooter'ını sür bakalım.
Gitmiyor.
Koş koş, bu yaramaz scooter gene kaçıyor ya. Buna hiç fırsat vermemek lazım. Hemen kaçıyor. Heh. Hadi. Hadi sür bakalım. Çok güzel değil mi? <laughs> Hadi sür bakalım güzelce. Ay. <coughs> Çok güzel sürüyorsun anneciğim, harikasın. Hadi bakalım. Hı. Burası scooter yolu mu acaba?
Anne, sıkıntıda böyle birisi kaçıyor gibi yapalım mı?
Efendim. Hadi bakalım sür bakalım scooter'ını. Hadi sür sür sür. Aa orada kediler varmış. Koş scooter'ınla kedileri yakala. Hadi bak.
Ben korkmuyorum.
Evet zaten böceklerden korkulmaz. Hadi bakalım koş.
Hep zaten güzel.
Evet koş bakalım. Scooter'la kedileri yakalayalım. Ben koşmaya başlıyorum. Ben kedileri yakalıyorum. Çabuk. Tamam hadi hızlı ol. Koş, ben koşmaya başlıyorum. Hadi ben yakalayacağım. Hadi biraz hızlı ol sen de. Çabuk. Hadi kedileri yakalayacağız. Hızlı hızlı gel. <laughs> Hadi çabuk. Bak onlar gitmeden. Onlar mama yiyorlar galiba. Aa, diğeri de uyuyor mu ne? Yavaşça yanına gidelim. Hadi bakalım onları korkutmayalım, tamam mı? Mamasını yesin rahatça. Kedicik biz geldik. Merhaba. Hadi bakalım biz şimdi scooter süreceğiz. Sen mamanı rahatlıkla yiyebilirsin. Merhaba kediler. Aa, anneciğim kedilere selam vermedim. Bak küserler bize. Selam ver kediciklere. Merhaba kediler. Biz scooterla gezmeye çıktık. Evet biz scooter'ımızı sürüyoruz. Siz de mamanızı yiyin rahat rahat. Hadi sür bakalım.
Sakın skuterını bırakma, tamam mı? Yoksa kaçabilir. Bu kaçan scooter galiba. Biz bunu alırken yanlış aldık galiba. Aa, kaçmaya başladı. Eylül koş. Eylül koş, yakalayalım. Eylül koş. Eylül koş, yakala skuterını. Yakala. Ay, yakaladın mı? Kurtardın mı? Ay, gene kaçacak galiba. Elinden gene kaçacak. Gene kaçıyor galiba. Koş. Aa, düştü. Kaldır. Kaldır onu. Ay, kaçmadan yakala hemen. Sen sürmeye başla şimdi. Sür onu, sakın bırakma. Kaçmasın hiçbir yere scooter. Dur bakalım, biz daha seni süremedik bile doğru düzgün. Seni süreceğiz şimdi. Evet, biz şimdi scooter'ımızı sürmeye devam edeceğiz veya motorumuzu, hangisini sürelim bakalım. Hadi bakalım sürelim. Hangisini sürmeye başlayacaksın? Hava çok güzel bu arada.
Çağırıyor.
Koş bakalım babanın yanına, ne diyormuş sana? Koş, dikkatli koş ama sakın düşme, tamam mı? Efendim anneciğim?
Burada bir taş var.
Taş var, dikkat edeyim. Aa, bu ağacın olmuş. Ağaç, kırıldın mı sen? Anneciğim nasıl kırılmış, yazık. Kökünden kırılmış galiba. Suyun içine doğru gitmiş. Bakar mısın?
Fatih'te rüzgar onu koparmıştır.
Ha. Muhtemelen rüzgar seni koparmış. Çok üzüldüm ağaççık sana. Bu dal kırılmış, kopmuş. Çok rüzgar estiyse. Aa, kedicik nereye kaçıyorsun? Yemeğini yedin galiba. Karnı doymuş, kaçmaya başlamış. Aa, Eylül kediciyi kovalamaya başladı arkadaşlar. Bakalım yakalayabilecek mi? Anneciğim hızlı koşman gerekiyor ama kedi baksana bizden daha hızlı gidiyor. Ay, <laughs> koşalım, yakalayalım kediciyi. Ay, iki tane oldular. Arkadaşları da varmış. Koş koş, yakalayalım biz onu. Hemen. Kediler sakın bir yere kaçmayın. Bakın Eylül sizi yakalamaya geliyor şu anda. Evet, hadi bakalım. Anneciğim çok hızlılar. Senin de hızlı koşman lazım. Koş, kaçtılar. Çok uzaklaştılar. <laughs> Vazgeçtik. Kediler gittiler. Orada bizi bekliyorlar ama Eylül galiba o ağaca üzüldüğü için tekrar ona bakmaya gitti. Gidelim bakalım o ağaca birazcık dala destek olalım. Buraya mı geldin tekrardan?